Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili yengeç burçları. Ee, öncelikle kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmalarını rica edebilir miyim? Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili yengeçler, gördüğünüz gibi e, ilk olarak yorumlayacağım görüntüde e, bakın bir üç rakamı var. üç, üç vakittir, üç üç vakittir sabrettiğiniz sözleri artık sarf etmeye başlamışsınız. Yani bu şu anki durumlar belki de sizin sabrınızın taşmasına sebep olmuştur. Bugüne kadar içinizde beklettiğiniz her ne varsa karşınızdakilere böyle tane tane, teker teker, hiç durmadan böyle yeri geldikçe, hani diyelim ki bugün biriyle karşılaştınız, ya size geldi ya siz gittiniz ki hani çıkmamamızı, çıkmadığımızı varsayalım. Ola ki telefonla karşılaştınız, telefonda görüştünüz veya işte dışarı çıkmak durumunda kaldığınızda herhangi bir önceden gördüğünüz kişiye, sabrettiğiniz kişiye artık yani böyle e, yolda, bakın yolda böyle karşılaştığınızı varsayarsak e, bile konuştuğunuzu düşünüyorum. Artık hiçbir şekilde içinizde tutmayacaksınız. E, size e, şu anda mesela belki aynı ortamı paylaştığınız aile fertlerinden olabilir ya da işte eşiniz olabilir evliyseniz. Ee, beraber aynı durumda olmaktan, yani aynı ev ortamda olmaktan dolayı böyle birazcık e, <laughs> bu konuda biraz sıkıntılısınız gibi. beş, beş rakamı var. Hmm, beş yıl önce yaşadığınız bir olayla alakalı bir konuşma geçmiş aranızda ve siz sanki küsmüşsünüz bu durumda. E, zihninizde iki düşünce belirmiş. Hangisine inanacağınızı şaşırmışsınız. Karşı taraf sizi ikna çalışmaları içinde. Yani şimdi diğer birkaç videoda söyledim. Şimdi sizde de söyleyeyim. E, bu virüs tatili, mecburi tatil, e, artık her şeyin gün yüzüne çıkmasın. Hani şu ana kadar herkes işe gidiyordu. Akşam evde ortamda bir araya geliyorduk değil mi? Hani eşler, çocuklar vesaire. Ne yapıyorduk? Birkaç saat yemek yenir, işte sohbet edilirse edilir ki pek sohbetin olmadığı ortamlar. Ya da işte herkes odasına çekilir, herkes birbirini idare eder. Canım cicim hadi güle güle ki katlanılmayan, katlanılamayan ilişkilerde, evliliklerde ve çoluk çocuklarda bile insanlar böyle süründüre süründüre ilişkilerini devam ettiriyorlardı değil mi? Ama şimdi herkes aynı evin içinde, işte aynı ortamda ve herkes birbirine katlanmak zorunda. Herkes gerçeklerle yüzleşecek. Herkes e, Asla ve asla işte hiçbir şeyden kaçamayacak. Bu durumda e, iyileştirilemeyen ilişkiler belki iyileşme noktasında e, şanslı, hani şanslıysanız bir şekilde yaraları sararsınız ama ola ki bitirmek zorunda kaldığınız olabilir. Bunu birkaç videoda da söyledim ben. Hani herkes e, dibine kadar gerçeklerle yüzleşecek. Aslında diyelim ki aile ortamında bir cinnet hali oldu, bir sıkıntı hali oldu, artık kimse dayanamıyor falan. Aslında normalde aile buymuş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bazen dayanamıyoruz ya çoluk çocuğumuza, eşimize ya da onlar bize dayanamıyor. Aslında gerçek ilişkilerimiz bunlar. Ama bizler birbirimizi az gördüğümüz için bu durumları tolere edebiliyorduk. Şimdi edemiyoruz. O yüzden bu ortamlarda değişim dönüşüm olursa bu hastalıkta, e, hastalıktan kurtulabileceğiz. Yani herkes insanlığının içindeki cevherin, insan olmanın güzelliğini keşfedebilirse zaten hastalık hastalık kalmayacak. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar basit mi? Evet, aslında bu kadar basit. Zorlaştıran bizleriz. Zihnimizle, düşüncelerimizle, kodlamalarımızla, yani korkularımızla hep hastalıkları çeken, işte ne bileyim sıkıntıları çeken aslında bizim tamamen beynimiz, bilinçaltımız. Burada yine bir beş rakamı var. Yani şimdi biz aldatılmaktan korkuyorsak evet aldatılırız. Terk edilmekten korkuyorsak evet terk ediliriz. Tarzında bir örnek de verebiliriz. Bakın üç, üç, e, siz söyledi, bu üç vakit önce yaşadığınız olayla alakalı konuşmuşsunuz ve biraz mesafeli davranıyorlar size diğerleri. Yani bu kişi arkasını dönmüş. Burada saklanan biri var. Ee, aslında bir şeyleri öğrenmenizi engelliyorlar. Yani siz bir şeyi kurcalıyorsunuz. Ee, kurcaladıkça da onlar da e, bir şeyin üstünü örtmeye çalışıyorlar. Ee, burada e, aslında şöyle düşünüyorlar. Evet, biz saklayabildik, başardık ama sonra e, artık anlaşıldığını fark ediyorlar. Yani siz bir şeyler öğreneceksiniz. Yani belki de çok önemli olmayabilir bile, bakın çok mühim bir şey de olmayabilir ama sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, yani hani bazı insanlar e, çok naif olurlar, çok kırılgan olurlar. Belki öyle olduğunuz için e, bir şekilde sizden saklanıyordur, bir şekilde e, yani bu durumları işte söylememe gibi, hani kırılmayın, üzülmeyin diye ne bileyim ya da söyleme gereği duymamışlardır. Siz de kurcalamaya başladınız, zamanınız bollaştı ya, kurcalamaya başlamış olabilirsiniz. Ee, evet.
Hep üç var. Bakın hep üç rakamını görüyorum. Yani üç rakamı sizin için değerli olacak. M değerli olacak. Hani bunlar, bunlara dikkat edeceksiniz gibime geliyor. Ee, yani üç yıl şöyle söyleniyor mu? Mesela hani e, hayatımızın dönüm noktaları vardır. Siz de belki üç yıl önce bir şey yaşamışsınızdır ve bunun etkisi şimdi çıkmaya başlamıştır. Ne bileyim üç yıl önce çocuk kaybedersiniz. üç yıl önce ne bileyim bir nişan geri çevrilmiştir. Aklıma bunlar geldi. E, bunlarla alakalı bir e, bugünlerde böyle gün yüzüne çıkan bir şeyler olacak. Anlatabiliyor muyum? Ve ardından e, daha sonra böyle bu karmaşanın, bakın bu bir dönem çok büyük sıkıntı var. Hani büyük sıkıntı var derken şunu kastediyorum. Yani şu e, üst üste üst üste bayağı bir gün böyle sıkıntılı, oradan oraya oradan oraya, o işten o işe koşturmaca. Ama sonra böyle bunlar böyle biraz daha aralıklaşacak. Hani biraz zaman e, müsaade, müsait zaman, sonra bir daha bir uğraşı, yine müsait zaman, sonra uğraşı, böyle böyle devam edecek. Hmm. Yani bu, bu durumda biraz kafanızı toparlayamıyor olabilir misiniz? Mesela bir işe odaklanıyorsunuz ve bir şey, bir yerden dikkatiniz dağılıyor mu? Hani bir şey yapacaksınız. Bugün diyelim ki bir şeyi başarmak istiyorsunuz. Yine ev ortamında. Kitap okumak, iş yapmak, bir şey bir şey. Ama böyle hep böyle engeller mi çıkıyor? Yani bütün gün eliniz kolunuz çekilmiş gibi, bağlanmış gibi. Ne bileyim, hani bazı burçlar gerçekten çok enerjikken bazıları da çok böyle halsiz, bitkin olacak. Bunlar dönem dönem hepimizde geçiş sürecimiz. Hani gerçeği fark edersek, yüzleşirsek bazı olaylarla. Şimdi diyelim ki üç yıl önce yaşadığınız bir nişan atılması ya da ne bileyim bir düşük yapmak ya da ne bileyim bir e, arabanızın işte satımıyla ilgili. Bunlar da nereden dilime geliyorsa demek ki bunlar sizin burcunuzla alakalı şeyler. Araba satışıyla alakalı bir kandırılma, bir, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, ruhsat geldi mesela aklıma. Ne alakaysa diyeceksiniz. Hiç bugüne kadar gelmeyen kelimeler. Yani şimdi ne söylemeye çalışıyorum? Diyorum ki üç yıl önce yaşadığınız bir olayla bugün yüzleşeceksiniz. Dibine kadar ya da bugün değil bu hafta yüzleşeceksiniz. Ve e, yüzleşip o olayı halletmek zorundasınız. Bu, bu sıradan bir örnekti. üç yıl olmaz, başka bir mesele olur. Geçmişle alakalı başka şeyler olur. Çocuklarınızın mesela kötü taraflarını görmüyorduysanız şimdi artık iyi ve kötü taraflarını göreceksiniz. Ne, ne konuda eğitim ver, vermişim, ne kadar çocuklarımı, çocuklarıma ebeveyn olabilmişim. Hani bütün bu gerçeklerle yüzleşeceğiz hepimiz. Sizler de yüzleşeceksiniz. Bu, bilmiyorum, bu örnekler geliyor sizde. Demek ki falla alakalı. Bakın ben hep son videolarda da bunun açıklamasını yapıyorum. Çünkü soranlar oluyor. Diyorlar ki Örnek verme, fala odaklan. Bu örnekler zaten bu falda gördüklerim, hissettiklerim, dilime gelenler. Ama ben böyle o kadar çok şey hissedip gördüğüm için bunları da örneklerle pekiştiriyorum. İşte bu belki olmuştur, şu belki olmuştur. Zaten burada gördüğüm şekillerin yorumu bunlar. Anlatabiliyor muyum? Ee, size kırılan birisi var burada. Size kırılan birisi var, haberiniz olsun. Sanki hamile biri, böyle tam doğumuna yakın bir zaman içinde ve siz, gözü yolda sizi bekliyor. Yani sizden bir haber bekliyor olabilir. Sizi bekliyor olabilir. Ee, e, gizliden gizliden görüştüğünüz birisi var mı? Bakın alttan alttan böyle yavaşça sessizce görüşmek istediğiniz, kimsenin duymadığı bir olay. Yani bir iş de olabilir, bir durum da olabilir, bir şey ama o karşı tarafın kafası çok dolu. Yani siz boş olabilirsiniz ama karşı tarafın o kadar yoğun ki aklında bin bir türlü şey var. Siz sadece size ait olmasını istiyorsunuz ama karşı taraf inanılmaz dolu. Evet. Çok uzun yıllar önce yaşadığınız, e, gözlerimi kapatıyorum ve bu resmi, bu tabaktaki şeye odaklanıyorum. Çok uzun yıllar önce yaşadığınız çocukluğunuzdaki bir gece, bakın bir gece belki bir sokağa çıkmışken ya da işte, e, mahallenizde bir yere çıkmışken bir korkunuz olmuş. Ve bu korkuyla alakalı kabus görüyor olabilirsiniz. Ve bu korku sizin hayatınız boyunca ürkek olmanıza sebep olmuş olabilir. Yani siz korkutularak büyütülmüş olabilirsiniz. Ya da işte, e, hayatta her şeyin, herkesin kötü yönlerinin olduğu, e, sözleriyle, söylemleriyle söylene söylene, söylene söylene büyütüldüğünüz bir yani ortam olabilir. Bunları bugünlerde hatırlıyor olabilirsiniz. Bir yandan da buradan bakın böyle bir gülümseme var. Görebiliyor musunuz? Gülümseme, bir, bir ümit ışığınız var, bir kapı var. Diyorsunuz ki evet başarabilirim, yapabilirim, bu girdaptan çıkabilirim. İnşallah içinizdeki cevheri keşfederseniz siz de bu virüsün ne kadar basit bir şey olduğunu, aynı zamanda tamam ciddiye alınması gereken ama moral motivasyonla ne kadar kolay kurtulabileceğinizi, ne kadar uzak olduğunu yakalanma riski olarak, e, her şey beyinde bitiyor, bunu unutmayalım. Düşünceler hayatımızı şekillendirir. O yüzden güzel düşünelim, güzel şeyler olsun sevgili yengeçler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.